Herkese merhabalar. Ben Cansu Akman, Dipomed Satış Müdürünüz. Bugün kendi alanında üst segment son teknoloji cihazımız Rasping bölgesel incelme cihazımızın ölçü birimini sizlere göstereceğiz. Rasping bölgesel incelme cihazımızda e, uygulamayı yapmadan evvel bacak bölgesi ölçü alımını sizlere gösteriyorum. Diz kapağı baz alınarak diz kapağının dokuz santim üzeri, dokuz santim yukarısını ölçerim. Tekrar dokuz santim yukarısını ölçerim. Alt, orta, üst bacak olmak üzere bacak bölgesi için toplamda üç noktadan ölçü alırız. Ölçülerimizi alırken öncesinde mezuramı dümdüz tutmam gerekiyor ki alacağım ölçü bizleri yanıltmasın. Alt ölçümü aldım, orta ölçümü aldım ve üst ölçümü aldım. Kağıdıma seans öncesinde yazdım. Ölçü alırken dikkat etmemiz gereken bir diğer husus da mezuramızın, ölçümüzün muhakkak düz şekilde olması gerekir. Yani mezuramızın arka tarafı alttayken ön tarafı üst bölgedeyse yanlış bir çalışma yaparız. Bu çalışmanın yanlış olmaması adına mezuramızı her zaman düz tutarak ölçü alımımızı bacak bölge için üç noktadan gerçekleştiririz. Şimdi sizlere basen bölgesindeki ölçü alımını göstereceğim. Ee, çağımızın en büyük problemi basen bayanlarda. Ee, bunu Rasping bölgesel incelme cihazımızla artık rahatlıkla çözebiliyoruz. Düzenli olarak seanslarınıza girdiğiniz takdirde oldukça etkili ve rakipsiz sonuçlar elde edeceğiniz uygulamanın e, basen ölçüsünü sizlere gösteriyorum. Evet, sizlere şu anda basen bölgesinde nasıl ölçü alınır onu göstereceğim. Basen bölgesinde tek bir ölçü alınır. Tam ortadan, şu noktadan, kalçanın bitim çizgisinin tam ortasından tek bir ölçü almanızı isteyeceğiz basen bölgede. Ve ölçümü alıyorum. Seans öncesinde kağıda yazıyorum. Seans sonrasında tekrar ölçerek kağıda çıkan verimi yazıyorum. Tek seansta iki ila on beş santim incelme garantisi olan bölgesel incelme cihazımız Rasping'in göbek bölgesi uygulamasındaki ölçü almayı sizlere göstermek istiyorum. Göbek bölgesinde ölçü alırken göbek deliğini baz alarak göbek deliğinin altından beş santim aşağısını çizerim. Göbek deliğinin üstünden beş santim yukarısı. Eğer ki göğüs kafesi mesafesi uzunsa yedi santim, kısaysa beş santim olmak üzere ölçü alabilirsiniz. Şu anda bizim kafesimiz yüksek olduğu için yedi santim alıyorum. Ve bunların, bu almış olduğum ölçülerin isimlerini yazarım. Mide, göbek üstü, göbek, göbek altı olmak üzere toplamda dört noktadan ölçü almış oluyorum. Mezuramın yine düz olmasına dikkat ederek mideden başlayarak mezuramı düz tutuyorum. Ölçümü alırım, yazarım. Ölçümü alırım, mezuram dik, yazarım. Ölçümü alırım, yazarım. Ölçümü alırım, yazarım. Ölçü aldığımız esnada danışanımızın iki kolu da başının üzerinde olmak durumunda ve dik pozisyonda olmak durumunda ki ölçüde yanılmayalım. Kol bölgesindeki sarkmalardan hemen hemen hepimiz şikayetçiyiz. Biz Rasping bölgesel incelme cihazımızla bu şikayetlerinizi de tolere ediyoruz artık. Sizlere kol bölgesi ölçü alımını göstereceğim. Sizlere Rasping kol bölgesi uygulamasında nasıl ölçü aldığımızı göstermek istiyorum. Kol bölgesinin ölçüsünü alırken her zaman dirseği baz alarak dirseğin yedi santim yukarısı, tekrar yedi santim ve tekrar yedi santim olmak üzere alt, orta ve üst isimleriyle toplamda üç noktadan kol hafif açık, mezuramızı düz tutacağımız şekilde kolu hafif açarak ölçümüzü alıp kağıdımıza yazarız. Ölçümüzü alır kağıdımıza yazarız ve ölçümüzü alır kağıdımıza yazarız. Kol bölgesinin ölçü alımı bu şekildedir. Tek seansta iki on beş santim incelme garantili cihazımız Rasping'de kol, göbek, bacak ve basen uygulamaları yaparken aynı zamanda sırt bölgesine de rahatlıkla uygulama yapabilirsiniz. Fakat sırt bölgesinde ölçü alımı yoktur. Sırt bölgesi görmüş olduğunuz bu açıdan fotoğraflandırarak seans öncesinde fotoğraflandırıyoruz. Seans sonrasında tam karşıdan doğru açıdan alacağınız fotoğraf size incelme oranını gösterecektir. Rasping cihazımızın gıdı ve yüz inceltme probuyla yapmış olduğumuz uygulamada da tıpkı sırt bölgesinde olduğu gibi ölçü alımı yoktur. Yine danışanınıza gıdısının ne kadar eridiğini çekmiş olduğunuz fotoğraflarla göstereceksiniz.